Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda Bitlis Deresi'ndeyiz. Bitlis Diyarbakır Karayolu'ndayız. Az sonra iki virajdan sonra yeni yapılan bir viyadük köprüsü var. Oradan geçiş yapacağız. Açılışı bugün yapıldı. Açılışı yapıldı. İnşallah geçişe müsaade etmişlerdir. Eğer müsaade etmişlerse oradan geçeceğiz. O viyadük köprüsünün bulunduğu yer biz tır şoförlerinin kışın korkulu rüyasıydı Bitlis Deresi'nde. Yeri geldiğinde onlarca saat orada kaydıran araçlardan dolayı yolların kapandığını hatırlıyorum. Buralar eskiden iki şeritti, çok dardı. Dik rampalar ve virajlar vardı. Bunlar kaldırıldı buradan. <clears throat> Viyadüğün yapıldığı yerdeki eski yolda sürekli bir çökme vardı. Hep orası çökerdi. Yapardılar, çökerdi. Yapardılar, çökerdi. Bir çözüm bulamayınca artık köprüyle ulaşımı yaptılar. Evet, bugün buranın açılışı yapıldı ama bakın karşı tarafta köprü var. Ama daha kullanıma açmamışlar. Sözde açılış yaptılar törenle. Bitlis Çayı Viyadüğü diye. Ama biz şu anda eski yola gireceğiz. Demek ki halen daha bazı şeyleri var yapılacak. Şu anda açılış tamamlanmamış. Resmi açılış yapıldı bakanlarla ama geçişe daha müsaade etmemişler. Böylelikle eski yolu da bir görün. Daha iyi oldu. Buradan geçelim. Köprü karşı tarafta. Eski yolumuz buydu. Bakın çok bozuk, dar, virajlı, sıkıntılı. Az daha ilerideki yer tamamen çökmeye maruz kalan bir yer. Sürekli yapılır, doldurulur, çökerdi giderdi. Buranın alt zemini çok sakat. Sulak bir bölge. Yani öyle söyleyeyim. Altı sulu. Sürekli kayıyordu. Dağın üstünden yol götürmeye çalıştılar, olmadı. Buraya değişik taktikler denediler, olmadı. En sonunda karşı tarafta o viyadüğü yaptılar. Bayağı da büyük bir viyadük. Çelik bir viyadük o. Betondan değil. Çelik olduğu için bu şekilde projesi böyle olan Avrupa'daki ve Türkiye'deki en büyük köprü özelliğine sahip. Yani çok büyük bir köprü değil ama bu sisteme, bu projeye, bu özelliklere sahip olan en büyük köprü. Evet, burada da televizyon kanalları da gelmişler. Bakın çöken yer burası. Sürekli çöküyordu burası. Yol çok berbat. Televizyon kanalları falan orada. Açılışı falan yaptılar.
Evet, askerler, güvenlik görevlileri falan bunlar hepsi burada. Resmi açılış bitmiş ama araçla geçişe daha izin vermemişler. Muhtemelen dönüşte bu sefer geldiğimizde oradan geçeceğiz. Öyle tahmin ediyorum. İşte yol halen bu şekilde devam ediyor. Eski yolumuz bu. İnşallah bir dahaki sefere geldiğimizde de oradan geçtiğimizde de yeni yolu bu sefer çekip size izletirim. Halen eski yolda devam ediyoruz. Şurada yeni yolla birleştiği nokta var. Orada artık videoyu sonlandırırım. Bakın yeni yol aşağı tarafta. Çok güzel. Biz şu anda eski yoldan devam ediyoruz. Ki eski yolda burası değildi. Eski yol daha da farklıydı. Burada yeni yol yapılınca idareten geçiş yapabilmeleri için, araçların geçiş yapabilmeleri için böyle bir tali yol yaptılar, geçici yol. Evet, burası da berbat. Karayollarının arabalar şu anda orada. Niye açmadılar tabii, geçişe müsaade etmediler bilmiyorum. Ha, tabelaları falan. Evet, daha önce trafikte gelen arkadaşlar o yeni yola girmesin diye oralara tabela dikilmişti ya. Yolu kapatmışlardı trafik tabelalarıyla. O tabelaları söküyorlar. Söktükleri bacakların yerinde delikler oluşuyor. O delikleri dolduruyorlar şu anda, gördüm. Son rötuşları yapıyorlar. O rötuşlardan sonra yol açılacaktır. Allah'a emanet olun.